Vallahi diyorum ki kendime, bu ballı bunca yıl hiç değişmez mi? Yok, değişmez. Hiç değişmemişsin vallahi.
Sende değişme var ama bilin mi?
Öyle mi? Ne o, yaşlanmış mıyım?
Yok. Çakaldın, kurt olmuşsun.
Neyse misafirimizsin. Otur bir viskimizi iç ya. Bunca yıl sonra karşılaşmışız. Öyle hemen kalkılır mı? Kalkılmaz.
Kalsın. Ben viskiyi temiz havada içerim.
Onca diyetini ödediğine göre bu Ömer bayağı kıymetliymiş ha.
Her bedelin bir karşılığı vardır be Seyit. Kıymetten anlayana belki anlatırdık da. Sana değil.
Neyse. Nasipte bir daha görüşmek de varmış.
He, nasip yolunu şaşırmış işte. Allah'tan bir daha hiç görüşmeyecek.
Bu işler belli mi olur be güzelim? Olmaz. Eski ortağız. Bakarsın gene ortak bir mevzumuz olur. E onun için ne yapacaksın? Büyük konuşmayacaksın.
Seninle hiçbir ortak mevzumuz olamaz Seyit.
Sait!
Gel güzelim gel. Yabancı değil. Tanıyorsun. Bak. Vallahi bizi ziyarete gelmiş.
E dedim ki otur bir viski içelim, biraz laflarız. İstemedi. Halbuki ne yapardık? Konuşurduk biraz. Eskilerden.
Ya öyle bakıp durma yüzüme Ezom.
E ya yüzüne bakacağım ya da atlayıp yüzünü cırmalayacağım. İki gündür ne çektim yalnız ben bileyim. Sen ne yaptın? Dün büyük iş kurup bugün batırmışım besbelli.
Ezom. Bak ne diyeceğim.
Bir dakika önce ben diyeyim de diyeceğimi. Otel bizden kan kustu. Çünkü bebe ortalığı birbirine kattı. Yol iz bilmeden doktorlara gittik. Çok şükür sapasağlam. Baktım senden hayır yok, haber yok. Kalktım. Bir ev buldum, tuttum kiraladım.
Ne?
Geliysen düş peşimize gel. Gelmişsen otelin hesabını kapatma, burada kal.
Ezom.
Heh. Bu ne be?
Uçak bileti. Enteb'e. Bebeği alıp dön. Anasıyla konuştum. Hapishane müdüründen izin çıkınca yanına aldıracak.
Dediklerini kulağın duyuyor değil mi? Hey sana deyim. Şşt! Ya baksana gözümün içine Ömer.
İyi bir iş fırsatı var. Irak'a gideyim ben Ezom. Orada kuracağım tezgahı. Kusura bakma. Bu sefer... Bu sefer de olmadı işte. Ezom. Sağlıcakla kal. Bir şey demeyeceksin mi?
Diyeceğim elbet Ömer. Son bir şey diyeceğim.
Buyurun efendim.
Entep'ten geleli on gün oldu. Kadırga'da oturayım bir vesait. Yakın sayılırım. Erken başlarım. Entep yemekleri olsun, kebapları olsun.
Hesabı alalım.
Onlar,
Oğlum baksana.
onların çoğunu bilirim. Baklava açamam yalnız. Ama eğer usta öğretirse onları da yaparım.
Buyur abi.
Hepsini yaparım.
Çocuk senin mi?
Yok yok, ben bakayım ama geçici olaraktan.
Ne kadar geçici?
Bir zararı dokunmaz. Uslu uslu oturur mutfakta.
Al beş numaranın hesabı.
Tabii abi.
Mutfağın temizliğini neyini de yaparım. Aha bak, susturucusu da var.
Çocuklu kadın bize gitmez bacı. Ben he desem patron hayır der. Madem elimden her iş geliyor diyorsun, vardır elbet başka bir yerde kısmetin.
Hep böyle değiller de şu kısmet pek derinlerde herhal. Beş gündür tutup çıkaramadık. Var mı bildiğin adam arayan eden bir yer?
Ben nereden bileyim hanım?
Ey peki sağ ol.